Hocam merhaba.
Merhaba Recep.
Nasılsınız hocam?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Hocam iyiyim. Sizi farklı bir yerde görüyorum. Neden?
Evet, artık short videolarımız zamanı geldi. Güzel sorular yapalım öğrencilerimize beraber.
O zaman arkadaşlar bu videolarda biz hocam ikişer tane soru çözüyoruz değil mi?
Evet, iki tane video çözeceğiz.
Ama arkadaşlar bunlar sınavda çıkması muhtemel soru tipleri olacak.
İki soru.
Belki sizi biraz daha zorlayacak soruları bulmaya çalışacağız. Kendi kaynaklarımızdan çözüyoruz bunları. Eğer daha fazla çözmek isterseniz aşağıdaki linklerden kendi kaynaklarımıza da ulaşabilirsiniz. Hocam bugün hangi konudan çözüyoruz?
Bugün temel kavramlarla ilgili sorular çözeceğiz. Ee, ilk başta bunları bir halledelim bakalım.
Olur hocam, sizdeyiz.
Evet. İlk sorumuzda A ve B birbirinden farklı pozitif tam sayılar olmak üzere diyor. A artı B toplamı asal sayı ise A çarpı B çarpımı çift sayıdır diye ifade etmiş. İkincisi ise A çarpı B çarpımı asal ise A çarpı B artı bir eşittir A artı B olarak ifade ediliyor. Üçüncüde ise A artı B toplamı asal sayı ise A bölü B tam sayı değildir diyor ve ifadelerden hangileri daima doğrudur diyor gençler. Özellikle bu kelime çok çok önemli. Daima doğrudur. Yani olabilir çalışmayacağız. Şimdi A artı B toplamı asal sayı ise biz burada örnekler sayı değerleri de verebiliriz. Ama daha teknik çözelim sizinle beraber. Toplamları asal olacak, çarpımları ise bir çift sayı olacakmış. Şimdi örneğin nasıl bir değer verebiliriz? Birinci madde için genel olarak bir artı iki verdiğimizi düşünelim. bir ile ikinin toplamı asal sayı yapacaktır. Ve bunun çarpımı da çift olarak gelir. Şimdi diyoruz ki tamam bir artı iki eşittir üç ve bir çarpı iki iki yapıyor. Asal sayı başka nasıl olabilir? Şimdi bir tane çift asal sayımız var. O da iki. Bunun da gelebilmesinin tek bir yolu vardır. bir artı bir şeklinde ve sonuçta iki yapar. Bunun dışında hiçbir şekilde çift bir asal sayı oluşamaz. Ama sorunun en başında ne demiş? A ve B birbirinden farklıdır diyor. O zaman çift gelme ihtimali olamayacaktır. iki gelemez. Bu durumda bizim vereceğimiz değerler biri tek biri çift olması lazım. Bir tek bir çift yardımıyla asal sayı oluşur. Çünkü asal sayılar tektir. Mesela bir artı ikide üçteki gibi ya da iki artı üçteki beş gibi. Yani biri tek biri çift olması gerekiyor. Şimdi bu durumda birinci maddeye bakalım. Toplamları asal sayı mı? Evet, buradaki yazdıklarımızın toplamları asal sayı ve A çarpı B çift sayıdır diyor. Kesinlikle öyledir. Biri muhakkak çift olması lazım. Bakın ikiyi görüyorsunuz. Buradaki ikiyi de. Mesela başka bir örnek daha verelim. üç artı dört gibi. Bu da bir asal sayı yapıyor toplayınca. Burada da yine bir tane çift kullanıyoruz. O zaman birinci maddemiz doğru olacaktır. İkinci maddeye bakalım. Çarpımları asal ise diyor. Şimdi çarpımlarının asal olabilmesinin tek bir yolu var. Birinin bir olması lazım. Yani bu A ya da B'nin bir tanesinin bir. Yani bir çarpı iki gibi ya da bir çarpı üç gibi. Bunlar asal sayı yapacaktır. E bu durumda bu A ya da B'den bir tanesi bir ise ben de onlardan birine bir yazıyorum gençler. Bakın bir artı B var bu tarafta, şurada. Diğer tarafa bakacak olursak bir çarpı B artı bir olacaktır. bir artı B eşittir B artı bir yapıyor. Bakın kesinlikle sağlıyor. B'nin ne olduğu önemli değil. Sayısal bir örnek verecek olursak bir ve üç gibi. Mesela o şekilde deneyelim. bir çarpı üç artı bir, bir artı üç olacaktır. Ve her ikisinin sonucu da dört getirecektir gençler. Bu durumda iki de kesinlikle doğru. Peki geldik üçe. A artı B toplamı asal sayı ise A bölü B tam sayı değildir diyor. Örnek verelim. Mesela iki ile üç gibi. iki artı üç toplamları asal yapıyor. Peki ikiyi üçe böldüğümüz zaman bir tam sayı mıdır? Hayır, tam sayı değildir. Şimdi bunu daima doğru olarak kabul edecek miyiz? Hayır, burada uyanıklık yapmamız gerekiyor gençler. Şimdi toplamları asal olup da bölümleri tam sayı ol, tam sayı olan var mı? Bunu düşünmemiz lazım. Mesela şöyle bir değer verebiliriz. iki ile biri kullansak, iki artı bir toplarsak asal yapıyor. Ama ikiyi bire böldüğümüz zaman bir tam sayı geliyor. Yani daima dediği için işte bu sistemi bozuyor gençler. Bu durumda bir ve iki doğru olacaktır. B şıkkı doğrudur. İkinci sorumuz bir örüntü sorusu gençler. Yani sınavlarda çok çıkan bir soru şekli. Dikkatli bir şekilde okuyalım. Siyah ve sarı renkte eş dikdörtgensel ve eş üçgensel bölgeler kullanılarak aşağıdaki gibi bir süsleme yapılmış. Görüyoruz böyle sarı ve siyah hız yayınlarının. Bu süslemede toplam kırk tane sarı renkli bölge olduğuna göre kaç tane siyah renkli üçgensel bölge vardır diyor. Şimdi buradaki kelimelere çok dikkat etmemiz lazım. Soruda verilen sayımız sarı renkli bölgeyle alakalı. Ama sorulan ise siyah renkli üçgensel bölge. Şimdi bu sistemlerde nasıl devam ediyor onu görmemiz lazım. Şimdi dikkatli bir şekilde bakalım. Üçgenimiz var. Bir tane dikdörtgen, bir dikdörtgen daha. Sonra sarı bir üçgen, sonra siyah dikdörtgen ve sonra tekrar siyah üçgenle devam ediyor. O zaman bizim sistemimiz, tekrar eden sistemimiz buradan itibaren devam edecek. Yani siyah üçgen, iki tane sarı dikdörtgen, bir sarı üçgen, sonra siyah dikdörtgen ve sonra tekrar aynı şey yine devam ediyor. Şimdi kırk tane sarı renkli dediğine göre bölge olarak ben de bu sistemden kaç tane var onu bir bakalım. bir, iki, üç tane var gençler. O zaman ben kırkı üçe bölüyorum. Acaba bu şekilde nasıl devam etmiş? Kaç tane devam etmiş onu göreceğiz. kırkı üçe böldüğümüz zaman dikkatli bakalım. on, üç diyoruz, dokuz, bir tane kalıyor. Yani on üç kere bu yapı tekrar ediyor. on üç kere bu yapı tekrar ediyor ve bir tane de artıyor. Peki bu on üç kere tekrar ederken bize sorulan siyah renkli üçgensel bölge kaç tane? Siyah renkli üçgensel bölge bir tanedir gençler. Burada soruda bazen karıştırabiliriz. Siyah renk dediği zaman dikdörtgeni de alanlar olabilir. Buna çok dikkat edeceğiz. Siyah renkli üçgensel bölge bir tane olduğu için on üç tane gelecektir. Ama bizde bir tane sarı artmıştı. Peki o artan bölüm neresi? İşte burası. O bir tane sarı buradan geliyor. Bu sarıdan dolayı bir tane de üçgen geliyor. on üç tane burada üçgenimiz vardı. Bir tane üçgen de buradan geldiğine göre on dört tane üçgen yapıyor. O zaman da D şıkkı doğru cevap oluyor gençler.
Hocam bitirdik mi?
Evet, bitirdik.
Arkadaşlar bu soruları sevdiyseniz bize paylaşın, yazın, yorumlarda okuyalım ve daha fazla video yapalım sizler için. Bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.